Durduralım. Şu treni durduralım. Çıktım. Bunu gören öğretmenler şaşırmış kalmış. Bunu şu treni durduralım. Şu bunu duyan öğretmenler şaşırmış kalmış. Bunu şöyle bir böyle kollarımızı açtık. Bir aşağı bir yukarı ellerimizi şıklattık. Şöyle bir böyle kollarımızı açtık. Bir aşağı bir yukarı ellerimizi şıklattık. Elmaları topladık, kıyafetleri katladık. Elmaları uçarken paraşütle atladık. Uçak oldum uçarken paraşütle atladık. Yıkıyoruz.
Aslında okul öncesinin içeriği bunlar. Gelişim alanları.
Evet.
beş altı yaş grubu. Sabah.
Evet, haydi bakalım. Şimdi güzelce boyuyoruz. Ellerimizi sık sık yıkayarak mikroplardan kurtuluyoruz.
Şey, iyice motor gelişimi. Dışarıda mı burada mı alacak? Onu belli onlar karar versin, ben kendisiyle bir görüşürüm. Görüyor musunuz? Mikrobu su geldi. Evet, çünkü ellerimizi su ve sabunla yıkayınca mikroplar gidiyor, değil mi? Evet.
Buca Belediyesi'nin bize açmış olduğu bu güzel kreşe e, öncelikle başkanımıza çok çok teşekkür ediyoruz. E, çünkü maddi anlamda e, gerçekten artık çok zor bir durumdayız. E, ve böyle bir yerin açılması bizim için çok çok e, iyi oldu. E, çünkü herkesin sıkıntıları var. E, buraya göndermemin nedeni ilk olarak maddiyattı. E, çünkü eşim tek kişi olarak çalışıyor. E, ondan ziyade öğretmenlerimiz olsun, buradaki görevliler olsun hepsine ayrıca teşekkür ediyorum. Ayrıca e, eğitim sistemi de e, ben araştırdım. E, geçen sene de bir velimiz daha vardı, o göndermişti. E, birebir aynı, hatta daha fazlası diyebilirim gerçekten. E, onun üzerine zaten ben de oğlum gönderdim. Şu an severek gidiyor. Hatta sabah kız kardeşim diyor ki, abla diyor sen nasıl onu bıraktın, hayatta durmaz falan dedi. O kadar sevdirdiler ki burada. O yüzden çok mutluyum. E, eve gidiyorum mesela. E, Şey, işlerimi daha rahat yapabiliyorum. Bir de artı ben Görkem'le artı yani oğlumla artı bir şekilde ilgileniyordum ama burada öğrettikleri için, gösterdikleri için ekstra bir katkım olmuyor açıkçası. Kendisi gelip bana anlatıyor zaten. Anlattığı için de bu bana gurur veriyor açıkçası. Şu an renkleri tam olarak bilmiyordu. Bütün renkleri öğrenmiş bir şekilde geldi. Ondan sonra sayıları tam olarak adapte değildi. Şu an evet bir hafta olmasına rağmen şu an çok güzel bir şekilde sayılarımızı söylüyor. Bana açıkçası çok büyük katkı verdi şu anda bile, yani bir hafta olmasına rağmen. Yani şu an bile ben birinci sınıfa göndersem bir hafta olmasına rağmen evet kesinlikle yani. Gönül rahatlığıyla gönderebilirsiniz çocuklarınızı.
En büyük özelliği güvenilir olması, e, güvenilir ellerde olması, eğitimi çok güzel. Diğer okullarda ücretli bir şekilde devam ediyorlar, e, girişi e, eğitim olarak. Ama burada ücretsiz olarak veriyoruz. Ücretsiz olarak yazdırdık. En büyük katkısı o. Eğitimi çok güzel, hiçbir fark yok diğer okullardan. E, çok güzel, çok iyi, e, güveniyoruz. Merkezimiz çok iyi. Bırakıyoruz. Bütün dersleri, hani boyamaları, etkinlikleri yapıyorlar. E biz kendi işlerimize bakabiliyoruz. Kalem tutmayı öğrendiler, resim yapmayı öğrendiler. Evde bir şekilde bunları çok fazla yaptıramıyoruz.
Çok güzel bir eğitim veriyorlar. Ondan sonra biz işimize gücümüze bakabiliyoruz. Çok hevesli geliyor. Evin, evde güzel resimler yapıyor. Öğretmenin ona gösterdiği dersleri yapıyor. Eğitimi çok güzel. Burayı herkese öneriyorum. Çok gönül rahatlığıyla çocuklarını getirip teslim edebilirler.